Başka bir oyuna geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Sessiz deyim.
Hmm.
Sessiz deyim. Sessize aldım gibi de oluyor ha, sessiz deyim. Ya çok tatlı bak, iki anlamlı ne güzel bir şey bulmuşuz diye şimdi mi uyandım acaba? Sessiz sinemanın deyim versiyonu.
Tamam.
Şimdi deyim bölümü şu siyah olan kutumuzdan bir tane deyim seçiyorsun, sonra onu bana anlatacaksın, sonra bir tane de ben sana anlatacağım. Ayağa kalkabilirsin, oturabilirsin, nasıl rahat edeceksen.
Ay çok heyecanlı. Kesin kalkacağım da bakalım.
Sever miydin sessiz sinema?
Oo bayılırım.
Biraz bu ev oyunlarını da tekrar coşturalım istiyorum yani.
Coşturalım.
Coşturalım.
Evet. Kısa bir şey geldi. Süre yok değil mi?
Süremiz yok.
<laughs> Ben...
Ben anlayana kadar. <laughs> Dört kelime. Birincisi. Boğaz, gırtlak, boyun, boyun. Boyun. Ek mi alacak o? Tamam. Cepte. Tamam. İki. Kıl. Tamam. Boyun, boyun kılı. Boyundan kıllı. Üç ile dördü anlatsak. <laughs> Boyundan kıllı ne ya Allah aşkına. <laughs> Üç. Hemen. Aa, ciddiyete bakar mısın yalnız?
Hmm. <laughs> Tabuda falan da böyleyim ben. Bir dakika.
Hı.
Ee, onu nasıl anlatabilirim?
Boynum kıldan ince olmak.
Yay! Yürü be. <laughs> O zaman efendim buyurun buyurun.
Şimdi anlatacağım şimdi. Hazır mısın?
Ay çok heyecanlı.
Ay ilk defa ben de elime şimdi karıştırayım falan. Hmm. Kimse görmesin.
Hemen yerime.
Kız ben bunu nasıl anlatırım?
Bir daha çek. <laughs> elli lira alayım. <laughs> Beğenmediysen.
Beğendim. Ama ben böyle bir şey duymadım ki bu.
Yapma ya. Ee, sözlük. Hatırlatırım. <laughs> Şalak.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Humble.
Hiç bilmiyorum. Hayır. Peki. Aa çok.
Allah. Sen bu kadar... Ben nasıl bileceğim acaba?
Ne ki bu? Ben anlatamayacağım ki sen bileceksin.
Eyvah. Yapma ya.
Dur şimdi.
Tamam. Kaç kelime? Üç kelime. Okey.
Ama böyle bir birleşik kelime birincisi. Yani bir arada konuşacağım çünkü çok zor. Şimdi anlayacaksınız niye şey yaptığımı. Dur şimdi.
İkinciyi anlatıyorsun. Peki. Kör.
Hı.
Hı. Tamam. Ek falan var mı? Yok. Kör. Bir. Tamam. Birinci kelimenin ilk kısmını anlatıyorsun. Böldün kelimeyi. Okey. Yumruk. E, dövüş. Dayak. Yumruk. Güç. Kuvvet. Mm-mm.
Eylem. Nasıl anlatılır o sessiz bilemedim yani. Eylem.
Yumruk. Ben kelime söylüyorum tabii, olmadı. Tamam, yumruk, masa. E, vurmak. Tamam, vur. Tamam, okey. İkinci kelime kördü. Tamam, ikinci kısmı birinci kelimenin. Sağır. Duymamak. Ha. Vuru, vurla sağırı vurdum duymaz mı ne? <laughs> Vurdum duymaz. Kör. On, üçüncü, ha. Üç, tamam.
Anlatacağım anlatırsam var ya.
Tamam, elma yedin. Elma değil mesele, ısırmak. Tamam, olgun e, ikiye böldün. Tamam. Isırmak ne? Ha, meyve ne? Ha, meyve. Ee, öyle bir meyve. Ne, kayısı mı? O renk. Ha, böyle ayva. Vurdum duymaz kör ayva. Ayvaz mı? <laughs> Ama çok zormuş. <laughs> Kazandık.
Aa,
<laughs>
bu ne ya? Vurdum duymaz kör ayvaz.
Gerçekten. Kör ayvaz. Evet, evet, evet.
Bakacağım. Oradan baksanıza söyleyin. Bu ne demek hakikaten?
Çok kullanılır aslında ya.
Anlattım ya. Fakat bırak ben anlattım, sen anladın ya.
<laughs>
Helal olsun be.
Bu kadar mı? Bir tane daha mı var yoksa? Ha.
İstiyor musun bir tane daha?
Ay bilmem ki. Ay o zaman hadi.
Bak bu böyle oluyor. Bu, bu köşe böyle seviliyor.
Gaza gelmek. Çok eğlenceli.
Oo, Prikşın. İki kelime.
Hı.
İkincisi.
Hı hı.
Devrilmek. Tamam, dursun mu?
Hı hı.
Yatmak, düşmek, devrilmek. Tamam. Keseceğiz onu. Tamam. Birinci. Ağaç. Orman. Evet, orman cepte, ağaç cepte.
Hı.
Ekleyecek miyim ağaca? Hayır. Yok. Dur, iki kelimeydi. Ağaç devrilmek. Aa dur, ne? Peki dev... Ha. Çam devirmek.
Süs, süsleyecektim, yılbaşı süsü arıyordum. <laughs>
Çok güzelmiş ya. Ben niye çok seviyorum bu bölümü ya.
Woo!
Bak hala anlatası var. Bırak tamam yeter.
Hayır hayır, ben sana vereceğim.
Ha ben mi anlatacağım?
<laughs>
Hayır anlatmayacağım. Vurdum duymazdan sonra bu işte.
Ay. Şimdi
Şimdi bebeğim. Hı.
ısındık, evet, orası kesin.
Suratı da. O ısındık evet.